<laughs> Bomboş kaldı.
1.25 herhalde.
Bu çıkarttığım 4 liraymış abi.
Zil çaldı, kim geldi?
Cantu abi gelmiş değil mi?
Cantu gelmiş elinde parayla. <laughs> Al kardeşim.
Doğum günün kutlu olsun. Arkadaşlar. Ben özel bir ekip gönderdim eve.
Dansöz değil mi?
Dansöz ekibi geldi.
Akalar mı?
Beskok aç Beskok.
Çekil abi. Çekil. Siktir git lan. Bunu koyarım seni. Belim ağrıyor zaten, hareket edemiyorum.
Al.
Ne? <laughs> Bak sana bak bak bak. Lan oğlum. Ne ya?
Ne oluyor lan?
Oha, ne oluyor harbiden?
Oha, evi
Patlayacak mı lan bu?
O cihaz var ya, yanmasın orası.
Tavanı yaktılar bence.
Oğlum 3090'lar yanacak.
Aka yakamadı, bir daha yaptı bak şimdi. <laughs> Ah, ev kirlendi ev.
Sana buna koyayım, ev yanıyor.
Elini yaktı.
Sen elinde mi patladı o?
Bu niye elime patladı?
Bir dakika dur. Harbi elinde mi patladı o?
Abi elime patladı ya.
Bakayım. Lan yüzüme tutma dur. Bu nasıl açılıyor normalde?
Ne abi? Öyle abi, tamam, yüzüme tutmayın.
Kardeşlerim benim be. Ulan.
Abi niye pasta yok?
Pastayı ne yapacağız?
Biz yarın kutlayacaktık ya normalde. Biz öyle planlamıştık. Ama dedik ki doğum günü muhabbeti falan açıldı. 12 geçti saat, dedik girelim.
Helal lan.
Ama sana canga aldık abi.
Oo, Pasta niyetine.
Pasta niyetine.
Oğlum 2000 lira gitti lan. <laughs> 2000 lira gitti. Böyle doğum günü mü olur lan? Normalde paralanmam lazım. 2000 lira gitti. Başka neyi şu yandı mı lan bir yerler?
Bir dakika. Yok yanmaz o ya.
Hediyelerimi getirin, var mı hediye?
Çocuklardan var.
Hediye getir, hediye. Hediye getir.
Evet, Aka sana gönderdiğim şeyi göster.
Korktum yangın alarmı çalışacak diye ama.
Kimin olduğunu bilmiyorum. Discord'dan.
Ben biliyorum, ben söylerim, ben biliyorum.
O ne lan?
O Mete'nin büyük ihtimalle.
Kamera gözüküyor mu? Hah. Kim bu?
Söyleyeceğim.
Korona olmayalım.
Bilmiyorum.
Ne zamandır sende bu?
O Mete'nin o.
Kim?
Mete.
Mete.
Evet.
Hangi Mete?
Bilmiyorum.
Mete Can var ya, Mete CNT ne var ya abi.
Hangi Mete Rane bilir.
He. Abi dona dikkat et. Bir şey olmaz ya. Don değil, şort altındaki de.
Ne bu? Tablo gibi bir şey ha.
Hiç bilmiyorum abi.
Aç da bir bak bak neymiş.
Sandalye çek.
Tabureleri eve getirdik abi.
Harbi mi? Neyi?
Tabureleri eve getirdik.
<coughs>
Kaan sen onu çek.
Ben şu pencereye yapayım.
Adam paket açtı, öksürmeye başladı.
Harbiden ha.
Galiba yok.
Yok yok.
O az önce yaktıkları şey neyse. Oğlum o ne lan?
O da hediye.
Vay be. Sen ne arıyorsun? Orada tabure var oğlum. Tamam ya yansın bir şey olmaz.
Korktum yangın alarmı şey yaptık diye ya.
Boyarız ya.
Onları da getirdin mi?
Çok beğeneceksin bu arada.
Allah Allah.
Harbi diyorum, hayran kalırsın.
Elim lazım bana biliyor musun?
Oğlum 2000 lira gitti amına koyayım.
İki mi?
Hiçbir şey çıkmadı ya.
Kader abi. Şanssızlık.
Dur ama hala var ya 100 liram var oradan vuracağım.
Altının biri açsana abi.
Ha?
Altının biri.
Oğlum bu nasıl bir kargo ya? Oo bir dakika.
Bilmiyorum ki. Yalnız evin amına koyduk ya.
Ya ev zaten çöp ev oğlum. Kırılacak bir şey değil değil mi bu?
Kırılmaz diye tahmin ediyorum inşallah.
Bilmiyorum.
Belim ağrıyor ya çok ani hareket yapamıyorum.
Biz açalım abi. Ama hediye sana geldi. Senin açman lazım.
Ah! Ah!
Ne oldu abi?
Dirseğim çarptı. <laughs> Dirseğim koptu.
Şunu sen... Bıçak getireyim abi. Niye uğraşıyoruz ki?
Keserek açsanız harbi abi.
Makas var. Oğlum orada senin hayvanlara kullandığı bir makas var.
Oo bir dakika. Burada bir sanat var.
Tehdit var.
Bir bıçak yok mu harbiden ya? Şey var oğlum benim.
Abi şu işte.
Al lan al bıçak burada amına.
Şu işte geçen bana açtırdın. Neyse dur ellemeyeyim.
Bu da nasıl bıçaksam? <laughs> Haydi.
Şunu kullanalım abi.
Ne var ver onu. Oğlum biri bir şey attı 10.000 bit attı biri ne oluyor? Tam ekran yapar mı? Yapardır lan şimdi tam ekran. Cebelleşiyoruz. Bunu arkadaş kendi mi yapmış?
Bunu arkadaş kendi mi yapmış?
Evet, kendisi yaptı.
Öyleymiş.
Kendisi yaptı, kendisi yaptı.
Öyle miymiş?
Öf. Aa bu mutfağı.
Ledi'de olması lazım.
Bakayım abi.
Yok lan ledi medi.
Ledi yok mu?
Abi burada da bir notu var.
Oha çok iyi.
Oğlum bu çok güzel lan mutfakta yemek yayınlarında bu var ya koyarız köşeye. Ona ne güzel yap. Bu elle mi çizmiş lan bunu?
O Mete çizdi sanırım abi ya.
Çok iyi.
Baksanıza.
Bayağı çiziyor ya.
Çok güzel.
Tam o şeyle, pencereyle duvarın arasındaki boşluk var ya.
Evet tam oraya asılacak şey. Kardeşim eline sağlık. Onun notuna bakalım.
Abi bu da notu.
İçindeki yayın dışı okursan sevinirim.
Üstünde var, üstünde var abi.
Ha. Bu hediyeyi canlı yayında bahsettiğin o yemek yayınları için hazırladık. Uzun süren bir hazırlıktan sonra Twitch'ten canlı yayında herkesin gözü önünde 3 günde bitirdik. Yayında yapmışlar.
Yayında yaptım.
Allah Allah.
Umarız sen de bizler gibi işin sonunda çıkan şeyi beğenmişsindir. Bu hediyenin ve çok değerli seyircilerinin hatırına bizlere yakın bir zaman içerisinde yemek yayın sözü verirsen çok seviniriz. Doğum günü kutlu olsun nice yaşlara canım abim demiş. Ledini yetiştiremedim abi kusura bakma demiş. <laughs> Aga be tamam söz. İlk eve zaten taşınıyorum 5'inde Allah izin verirse. Ocak'ta bir yemek yayını yaparız.
Ver abi.
Müthiş.
Şöyle koyuyorum.
Bu ne?
Hiçbir bilgimiz yok.
Oğlum kimden geldiğini bilmiyor muyuz?
Abi o sanırım Yüpe'den geldi.
Yüpe mi?
Biri Yüpe'nin biri montajerin abi.
Ne diyor Mert?
Biri Yüpe'nin biri montajerinmiş.
Ha, montajerinki bu.
Montajer erzak yollamış galiba.
<laughs> Ramazan kolisi yollamış.
<laughs> Montajer erzak yollamış. Un yollamış un.
Ne koyduk
Abi hayırlı olsun.
Abi hayır olsun.
<laughs>
Avize diyor.
Ne diyor? Olur.
İyi.
En ihtiyacımız olan şey şu anda o.
<laughs> Lazım.
Harbiden evde hiç ışık yok ha. Avizelerimiz, mavizelerimiz, her şeyimiz eksik.
İnşallah bahçe ışığıdır.
Bu ne lan?
Abi acaba tahmin ettiğim şey mi ya?
Öf. Ay.
Vay be.
Oğlum böyle Swarovski'li, Swarovski'li taşlı maçlı bir şey ha. Ulan montajer kazanıyor ya.
Yok o montajer değil.
Bu Yüpe'nin abi.
Ha bu Yüpe <laughs> pardon.
O Yüpe. Yüpe de kazanıyormuş abi.
Yüpe iyi kazanıyor ha. Bu ne? Göt fitili çıktı bundan. Bu ne bu? Ha kafası kafası. Hay tam ekranınıza sıçayım ya. Al sana tam ekran ya. Şu kafasını da şey... Bak. Bunda evde çok güzel bir yere koyulur bu. Üf.
Kafası güzelmiş abi.
Kafası çok güzelmiş. Bu arada başta dildo sandım ya.
Bunu da şöyle koyuyorum abi.
<laughs> Onu koy sağlam bir yere.
Bak.
Gizli kamera kontrolünü yaparım ben.
Şu şurada, bu burada.
Yüpe de yapmaz be abi.
Bu da montajerim mi?
Asıl mevzu bu. Bu montajerin sanırım.
Dur geldi.
Oğlum bu erzak yollamış.
Diyorum ya.
Değil mi? Dolarlar yollamış. Abi senin sayende kazandık.
<laughs> Bir çanta dolar çıkıyor.
Invention Flower'ı da şuradan vursan abi.
Oğlum burada iki hediye var.
Doğrudur abi.
Bunu da çıkarıyorum.
Onu da al.
Ne var ya?
Oğlum bu ne yollamış ya?
Tamam ama şunu çek.
Ses kaydı çıkıyormuş. Canım abi. Bak kutusu güzel.
İşte bakalım belki bundan bir şey çıkar abi.
Üzerinde Elraen yazıyor.
Vay be.
El yazısı Elraen yazıyor.
Dolar.
Ne o?
Çin mutfağı mı lan bu, ne bu?
Marul lan o.
Viski şeyi. Oy, onu.
Uy, bu arada.
Sete bak. <laughs> Anlamadım kimse ne olduğunu amına koyayım. Herkes boş boş bak.
Ben Bilmiyorum.
Ne bu aka? <laughs> Bir de kafa sallıyor böyle.
Ama güzel.
Diyor.
Güzel. Ne o abi?
<laughs> Hayır diyor ki how to use original whiskey stones. Viski Taşıymış bu.
Viski taşı.
Be sure to önceden yıkamayı unutmayın diyor. Use 2 or 3 cubes in glass. Bir bardakta 2 ya da 3 tane küp kullanın diyor. Punch'un içine koy diyor bunları. Yani çantasının içine. İçindeki.
Abi o buz işlevi olarak görüyor.
Evet.
Viski bardaklarının ortasına koyuyorlar onu.
Sulandırmasın diye.
Aynen.
Neymiş abi?
Sulandırmasın diye normal buzla. Viskiyi orijinal ama soğuk içebil diye.
Vay be.
Bak bu bile şöyle durur o evde. Yanına da Montajöre bak oğlum.
Montajere bak sen ya.
Oğlum bar için yollamışlar da montajer. Neyse hesabım var bende, kazancına bakacağım.
Onu da koyayım abi.
Bu da o da montajerin.
Galiba.
Montajer iki hediye yollamış. Ha Dubeyal da var işin içinde. Burada Dubeyal yazıyor.
O zaman Dübe'de vardır valla. Onu tam bilmiyorum onun detayını.
Abi çerezlerden zehirlenirsen onların benimle ilgisi yok. <laughs> Bakayım montajer ne demiş. Arkadaşlar şu an donate okuyamayacak konumda olduğumu görüyorsunuz değil mi? Bir durun amına koyayım. Donate'e bak, donate'e bak. Hayallerime giden yolda desteğini hiç esirgemedin. <laughs> Hayallerime giden yolda desteğini hiç esirgemediğin için teşekkür ederim abi. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Kutular dezenfekte edildi. Aga be, helal lan.
Ver abi.
Erzak kutusu doğruymuş.
<laughs> Bayağı deprem çantası yapmışım.
<laughs>
Oo, oğlum iyi diyet <laughs> tam oo oğlum. Şş, sonra
Bu arada ben canlar orada içecek gördüm ha.
Bir dakika bir dakika. Hayır hayır olay burada, şunu bir tutar mısın?
Tamam, bir yayını kapatsan abi
Şimdi arkadaşlar biz ufaktan
kaçıyoruz.
Burçay ne triggerlanmıştır şimdi ha. Oo, olsa da içsek. Alkol göstermek yasak mı lan?
Ne diyorsun
Hayır. Hayır. Sarhoş olmak yasak. Denesek mi?
Deneyelim mi abi?
Kendine zarar vermek yasak.
Vay be.
Ne? Niye triggerlanıyorsun lan?
Jack Daniels viski seviyorsun ya sen. Evet. Viski seti, viski ve de yanında da çerezi, çikolatası.
Evet.
Kardeşimsiniz lan, teşekkür ederim.
Ben geliyorum.
Ver abi onu da.
Sana geliyorum İstanbul'a kaçak geleceğim.
Ulan biraz yiyek ya.
Ver ver oğlum ver. Yo.
Bir dakika daha hediye. Bir de bir dakika dur.
Bu ne abi?
Ne? O Red Bull'un kutusu, onu çok güzel kutu yapmışlar. Hediye değil, herkese yollamışlar ya.
Birkaç bir şey daha var, onları da göstereceğim mi?
Göstereceğim.
Sting'in hediyesi geldi mi?
Sting'in hediyesi. Onu getirir misin oradan?
Getireyim.
Onun tipini çok merak ettim abi, göstersene ya.
Sting de hediye almış. Fulya da hediye almış. Onlar geldi.
Ama Sting'in hediyesi çok güzel ya.
Evet. Fulya'nın güzelliği yok abi. <laughs> Öyle bir söyledi ki.
Aa, harbiden ha, aka pislik.
Oy, Çok iyiymiş bu.
Bak bak.
Oha, o kadar büyük mü?
Çok büyük oğlum.
Bunu duvara koy bu arada bence.
Ben bunun bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum.
Alırken hiç öyle gelmemişti ha.
Abi böyle bir yayın yapsana bugün.
Böyle nasıl yayın yapayım lan? Durmuyor ki bu.
Kafası kopar be.
Bir toksiklere kızsana böyle.
Hiç bozma sen, bırak abi.
Ya bekle, yayıncı moduna girmem lazım.
Ver bana. Dur abi alttan.
Olacak gibi.
Sen yapsana.
Heh. Hiç bozma abi.
Kutu açılışına devam ediyoruz.
Aç böyle ilk kutu bıçak. Aç abi.
Ha, kalmadı ki kutu.
Nasıl yok?
Bitti oğlum.
Nasıl ya?
Buraya bir kurumuş boğazım gelir.
Marketi nerede bunun?
AWP'm çıkmış.
Marketi nerede bunun?
<laughs> Nasibom nerede? Ha. Abi ne marketi?
Ya sikeyim işte, şurada alamıyor muyuz oyun içinden?
Hı hı.
Sokarım kırık dişine. Dur.
100 lira var abi, nasıl yok ya?
Var var. Tamam lan, kırık diş eldiven geliyor lan. Al lan. Bir tane.
Kameram
Ekranı ver.
Ver lan, bir tane daha ver.
Evet, tike tıklaman lazım. Abonelik sözleşmesi.
Geldi geldi.
Ekran var mı yok?
Ekran mı yok?
Kamera çok büyük ya.
<laughs> Dönemiyor ama.
Şunu küçült küçült şuradan küçült.
Koy onu köşeye şimdi.
Hadi oğlum.
Hadi abi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bir de eldiven gelirse.
Bir de eldiven gelirse var ya.
Tadından yenmez. Ha? Geldi.
Bak kasa bir değişik değişik düştü.
geldi, Geldi.
Tamam al al.
Geldi.
<laughs> Stingçim kardeşim.
Bunu da al abi. Oh.
Allah bereket versin.
Verirsin diye verdim.
Garantiye yollaman gerekebilir abi.
Yırtıldı mı?
Ya yırtılmadı da biraz esnemiş olabilir.
<laughs> Bu ne oğlum? X-large olmuş bu. Stingçim teşekkür ederim. Kesene bereket.
Rica ederim abi.
Şimdi montajer, Yüpe, Dubel onları terfi ettirin. <laughs> Dur ha bir de Fulya'nın hediyesi var.
Bu görünüyor mu arkadan?
Ne o, görünüyor mu?
Bunun hikayesi çok komik. Böyle bir hediye geldi. Evime geldi bu. Ben de gittim Zippo'ya mesaj attım. Dedim hani doğum günümü düşünüp yolladığınız için teşekkür ederim diye. Halbuki Fulya'nın hediyesiymiş. Adamlar da error verdi. Şöyle bir.
Ama bu yılbaşı hediyesi değil miydi ya?
Lan yılbaşı mı bu? Ha.
Hayır.
Elimde de saklıyorum hediyeyi, fark ettim. <laughs> Yılbaşı mı? Bakayım nasıl bir şeymiş.
Açmadın mı sen daha önce onu?
Yok. Oo, şşş.
Vay be.
Dur. Harika. Turuncu bir Zippo. Oğlum çok güzel lan. Düz şeyleri çok seviyorum ben. Ulan Fulya teşekkür ederim ya.
O turuncu mu?
Evet.
O turuncu olmaması <laughs> lazım Tuğkan.
Nasıl turuncu olmaması lazım?
Evet.
Acaba sen sabahtan beri onu mu kullanıyordun abi yayında? <laughs>
Yo ben bunu hiç kullanmadım ki. Turuncu işte. Bende yok ki turuncu Zippo.
Turuncu değil.
Nasıl yok?
Değil.
Tamam.
Seninki kırmızı mıydı lan?
Hayır siyahtı.
Tamam doğru, şaka yapıyoruz sana be. <laughs> Ben orada ayaküstü değiştirdim hemen orada. Hey Harley Davidson uf oğlum deli Zippo'm oldu ha. Kaç para verdin buna?
Ya söylemeyeyim ya.
1200 diyordu vallahi en son bize.
Ciddi ciddi söylenir mi ya diyor.
1200 mü?
1200.
Vallahi anahtarların fiyatı geri geldi.
Bakarız şey ya.
Usta kör olmuş, özel çekişle vura vura yapmış.
200 iyi para bu arada.
Dur bir de içini dolduralım da yakalım.
Ameliyat masrafları dahil.
4 zippo harcadık.
Oh. Fulya'cığım teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Oy.
Evet. Başka hediye?
Abi
Sen ne aldın?
Necmiye'yi alacağım sonradan ya. Bizim hediye ayrı Team Elraen olarak büyük hediye.
Sen ne aldın? Ha.
Büyük hediye.
Bir de grebim vardı. O da yurt dışında kalmış galiba.
Bizimki de yurt dışında kaldı.
<laughs> Bizim ekipten herkes yurt dışında kaldı diyor amına koyayım.
Bu arada ben konuştum onu.
Araba alacağız sana. Araba ekipçe.
Bakalım.
Araba alacaksınız bana.
Evet sor bizim çocuklar.
Ekipçi araba mı alıyorsunuz bana?
Abi bir yabancı plakalı aldım ben.
Haberi yok kimsenin.
Nasıl yok ya?
<laughs> İşte araba deyince bir tek grab yine boş attı. Alfa mısın beriz?
Abi herkesin bir planı var.
Arkadaşlar hiç hediye mediye gerek yok. Sizin varlığınız bana hediye kardeşlerim benim. O yüzden
Rahat ol.
Ay be. Ama yine de her
Çok öyle
Herkesin kafasında bir plan var.
şeyin Tabii herkesin
Ya, benim de varlığım size hediye, onu da biliyorum ama sizinkiler de öyle. <laughs> Ben hiç suçum.
Ansızın bir şeyler olabilir.
Ansızın bir şey olabilir.
Ansızın.
Teşekkür ederim. Cordyceps'in hediyesi yok mu?
İşte ansızın olabilir her şey.
Oğlum bu kadar kişi toplandıysanız harbi araba <laughs>